Ben ağacı çok severim. Hatta kendi evim dahi ağaçtır. Gece 12'de 1'de yattın, sabahleyin 6'da kuş sesleriyle uyanıyorsun. Ulan dedim burada hiçbir şey yapmasam piknik yaparım. Ankara doğumluyum. 69'da Ereğli'ye geldim. 96'da turizme başladım. 2003'te Amasya turizmi bol olduğu için Amasra'ya geldim ve 17 dönüm arazinin üzerinde bungalov evler yapmaya karar verdim. Bungalov evlerinde yapımı makine kimyadan 250 ton telefon direği aldım hurda. Bunları keserek kaplamasıyla ağacının hepsini bunun ağaç yaptım. Ben ağacı çok severim. Bizim köyüm Ankara Kızılcahamam olduğu için ormanda büyüdük. Hatta kendi evim dahi ağaçtır. Komple ağaç. Ne yapayım ne yapayım buraya? Hatta katlı bina otel yap dediler. Ben dedim otel yapmayacağım. Çünkü daha önce seyahate çok giderdim. Ufak odalar olurdu otelde. Sıkıntılı odalar olurdu. Bizim otelin en ufak odası 35 metrekare. Komple lambiri ve ağaç işlemli ve 35 tane bungalov, 15 tane otel odası var. Toplantı salonu var 100 kişilik. 150 kişilik restoran var, havuz var. Yani bura bir tabiat yeri. Tabiata aşık olanlar gelecek. Ormanı, denizi, ağacı, mavisi, yeşili hep burada. Bizim köyümüz orman içinde. Kızılcahamam'da orman içinde. Ağacı severim ben. Bir de ağaç kokusu bana bir zevk verir. Girdiğin zaman ağaç kokusu olacak. Artık bu dönemde çok katlı binalar, sıvap, ıvır zıvır bizimki gibi değil. Adam geldiği zaman ağaç kokusunu dinlediği zaman adam ayrı bir hava alıyor. Yani buraya kendi dinlenmek, bizim buraya kendi dinlenmek için gelecek hep bungalov. Ve koronadan dolayı çok tutuldu burası. Odalar kendine ait müstakil, ayrı giriş. Yani çok katlı bina gibi değil. Ona göre gelenler memnun. Yani buradan tabiatta ben seviyorum. Buranın oksijeni bol. Atıyorum gece 12'de 1'de yattın, sabahleyin 6'da kuş sesleriyle uyanıyorsun. Yani gelenler hayran kalıyor. Ben buraya ilk geldiğimde, buraya satın aldığımda yani niyetim yoktu buraya Amasra'ya gelmeye. Geldim bir baktım tabiat güzel, deniz manzaralı, her taraf düzgün. Lan dedim burada hiçbir şey yapmasam piknik yaparım. Pikniği yaparım derken baktım 8-10 tane bungalov evler yaptım. Tuttu, ondan sonra devamını ettim. Ve gelenler ağırlıklı müşterilerimiz Ankara, İstanbul. %80 Ankara, %20 İstanbul. Gelenler burada 2 gün, 3 gün, 5 gün dinlenerek gidiyorlar. Burada araba sesi yok, kuş sesleriyle uyanıyorlar. Gelen memnun gidiyor. Zaten tabiatı seven çok. Artık çok katlı binalardan, taş binalardan insanlar bıktı. Onun için buraya gelen çok oluyor. 2003'te 8-12 tane bungalov yaptım. Baktım tuttu. Müşteriler çoğaldı. Gelenler yer yok mu diye sordular. Ondan sonra bilirsiniz para tatlıdır. Para tatlıyı parayı görünce öbür 12-25 taneyi de sonradan yaptım. Çift katlı var. Bir tane tek katlı büyük var. 15 tane otel odası var. Farklılıkları bungalov evler büyük. 35 metre. Öbürleri 27-28 metre. 15 oda şehir oteli gibi odalar. Öbürleri ama müstakil.
Lambiriden kullandık. Direkleri dediğim gibi çıkma makine kimyanın PTT'nin hurdaya ayırdıkları direkleri 40-50 sene dayanıyor. Onları makine kimyadan ihaleni aldım. Burada atölye kurdum. Atölyenin ağaçlarını çatılara kullandım. Kapağını da dış kaplama yaptım. Çam ağacından, kayından, gürgenden, meşeden. İçindeki çam ağacı lambiri, dışındaki dediğim gibi telefon direkleri. İçindeki telefon direklerini kullanırsan görünüm göze zevk vermez. Ama lambiri birbirlerine geçme olduğu için ayrı bir hava verir. Siz de görmüşsünüzdür bungalov evleri. İçeri girdiği zaman insanın bir içi rahatlıyor. Yoksa giriyorsun sıvalı muvalı ev odalara, adam bıkıyor. Buna yat verni, koruyucu vernik ve cila, bunları kullanıyoruz. Bunlar böcekleri falan öldürür. Odalarda fazla böcek olmaz. Yat verni kokusu ayrıldığı için böcekleri komple öldürüyor. Böcek diye bir şey olmaz. 2 senede bir boyuyoruz. Tadilat yapıyoruz. Yani boya daha uzun ömürlü oluyor. Boyamazsan 6 ayda bir senede kurt, böcek ağacı yer gider. Müşteri sakinlik, yani burada araba sesi olmaz. Bak duyuyorsun kuş sesleri var. Dediğim gibi gece 1'de yasan 6'da, 5-6'da kuş sesiyle uyanırsın burada. Rutubet nem olmaz. Kışın kar yağdığı zaman bura aynı bir Uludağ gibi, Kartalkaya gibi. Oradan ayrı özelliği çam, kış, deniz ayağın altında. Kartalkaya'da mesela deniz yok. Uludağ'da deniz yok. Deniz manzaralı bir yer. Her mevsimde ayrı güzellik vardır. Yaz güzelliği ayrı, kış güzelliği ayrı. Kışın kar manzara, şöminemiz var. Şöminenin başında yeme içme gelenler çok olur. Şimdi burada havuzumuz var. Açık havuzda düğün yapılır. Mezuniyet baloları yapılır. Toplantı salonu, toplantı yapılır. Resmi daireleri onları yapıyoruz. Devrek'ten yurt dışına gelen misafirlerimiz çok. Yani ağırlık Almanya. Bir iki senede tek tek Araplar geliyor. Yabancı fazla yok. %80, %90 yerli turistik olur. İnternetten ve WhatsApp'tan. Ankara grubu da ben Ankara olduğum için bütün beni Ankara tanır. Soran kirazlar dediği zaman bura aklına gelir. Yani artık Türkiye'de parası olan tatile geliyor. Parası olmayan gelemiyor. Gelenlerin çoğu çadırlarda yatıyor. Bizim burada belki bir sene iki sene sonra karavan turizmi de yapacağım ben burada. Karavan turizmi yapacağım çünkü bizim otelin konumu buna çok müsait. Karavan, çadır, her şeyi onları yapacağız. Fikirleri oğlum ve torunuma bırakıp benim tecrübemden istifade ederek oğlum şunu yapın diyorum. Ama gençler bizden daha ileri görüşlü. Baba dede böyle olmaz, şöyle olsun diyor. Tamam oğlum diyorum, bakıyorum. Bir gün iki gün sonra düşünüyorum, çocuklar doğru söylüyor. Tamam oğlum diyorum, yapın diyorum. Yani arkasında bir çınar. Çınarı arkalarında duruyor.
E-ticaret, B-ticarette ben anlamam. Ben eski usul telefonu açarım. Ona göre şeyler yaparım. Ha, onları yapmak çok iyi. Şimdi benim torunum var, onlarla uğraşıyorum. Dede böyle yap, onu şöyle yap. Oğlum ben anlamam, sen ne istiyorsan bunu yap derim. O da sağ olsun o konuda başarılı. Müşteriye ulaşma konusunda torunum çok diyalogları iyidir. Web sitesi değerlendi. Şimdi bütün millet ondan alışveriş yapıyor ve işi bilmeyenler o web sitesinden malzemeler alıyor. Yeni çağda reklam olmadan iş olmuyor. Reklamsız iş olmuyor. Sen istersen evliya ol, her şeyi bil. Adam artık şey yaptı, İnternete giriyor. Amasya'da hangi otel var? Bungalov mu, ağaç oteli mi, şehir oteli mi? İnternetten bakarak her şeyi ayarlıyor. Zaten reklamın olmazsa bu işlerde yürümez. Yani ne demişler yabancılar? Paranın %80'i reklama ayır.